Hey, kimse yok mu orada? Burası ne kadar da karanlık. Benim gibi şirin bir elmanın yardımına gelecek kimse yok mu? Şirin elma hiç tanımadığı dünyayı öğrenmek için sabırsızlanıyordu. Ama gece yeni başlamış. Ayşe henüz uykuya dalmıştı. Annesi Ayşe'ye çok güzel bir masal anlatmıştı. Masalın sonunu gökten üç elma düştü diye bitirmişti. İşte şirin elma düşen üç elmadan biriydi. Hem kendini anlatmak hem de bu dünyayı tanımak için buradaydı. Geceyi aydınlığıyla saran ay, yerini pırıltısıyla göz kamaştıran güneşe bıraktı. Bütün gece Ayşe'nin başucundaki masal kitabının üstünde bekleyen şirin elma, küçük kızın uyanmasıyla zıp zıp zıplamaya başladı. Ayşe karanlıkta, "Acaba rüya mı görüyorum?" diye mırıldanarak gözlerini ovuşturdu. Hayır, rüya değildi. Kırmızı bir elma ışıl ışıl kendisine gülümsüyordu. Üstelik konuşuyordu da. Ama elma konuşamaz ki. Şirin elma Ayşe'ye annesinin masalını, masalın sonunda dünyaya nasıl geldiğini anlattı. Ayşe, ben senin dünyayı tanımana yardımcı olurum. Hadi hazırlanalım. Önce kahvaltı etmem gerek. Sen çantamın içinde bekle. Sonra okula gideceğiz. Ayşe kahvaltısını yapıp annesiyle vedalaştıktan sonra servise bindi. Serviste arkadaşı Ege'ye heyecanla olanları anlattı ve ona elmayı gösterdi. Şirin elma hiç sesini çıkarmıyordu. Çünkü diğer çocukların bu durumdan haberi olmamalıydı. Servis okulun önünde durdu. Herkes telaşla sınıflarına dağıldı. Ege ve Ayşe de derse hazırdı. Ders hayat bilgisi dersiydi. Öğretmen sağlıklı beslenme konusunu anlatıyordu. Şirin elma, sebzelerin ve kendisi gibi tüm meyvelerin faydalarını anlatan öğretmenin her sözünü başını sallayarak onaylıyor ve kendisiyle gurur duyuyordu. Öğretmen sınıfa getirdiği meyve sepetinden bir elma aldı ve devam etti. Her gün yememiz gereken bir başka meyve de elmadır çocuklar. Elma özellikle siz çocukların gelişiminde oldukça önemlidir. Boyunuzun uzamasını, dişlerinizin güçlenmesini sağlar. Enerji verir, vücudu güçlendirir, zihin gücünü arttırır.
Ancak derste anlatılanları dinlemeyen birileri vardı. Caner ve Kerem, elmanın insana ne gibi bir faydası olabilir ki diye alay ediyordu. Aslında onlar sadece elmayı değil, sebze ve meyvelerin hiçbirini sevmezdi. Caner iri yarı, yuvarlak cüsseli bir çocuktu. Abura cubura bayılır, elinde şekerlemesi hiç eksik olmazdı. Bu nedenle arkadaşları ona Tombik Caner derdi. Tam o sırada zil çaldı ve herkes bahçeye çıktı. Caner ile Kerem, Ege ve Ayşe'nin yanına yaklaştı. Caner, derste anlatılanlar ne kadar da saçma. Hiç meyveyle sebze güçlenir mi insan? Bak sınıfın en irisi benim ama hiç bunları yemiyorum deyip bir kahkaha attı. Ayşe, ama en çok da sen hastalanıyorsun. Caner, benim yediklerimin faydalı olduğu renklerinden belli. Lezzetleri desen tartışılmaz diye cevap verdi övünerek. Ege, en güzel renkler doğadaki renkler, en faydalı yiyecekler doğal lezzetlerdir. Caner öfkelenmişti. Ege'ye yaklaştı. Dişlerini sıkarak, gücün nasıl olduğunu ispatlayacağım size. Haydi bakalım, meyvelerin kahraman çocuğu, bilek güreşine var mısın? Ege, tamam dedi. Bir dahaki teneffüste buluşalım. Kimin güçlü olduğunu görelim. Herkes bir sonraki teneffüsü merakla beklemeye başladı. Kimi Caner'in, kimi Ege'nin kazanacağını düşünüyordu. Ancak içlerinden biri bu yarışın sonucundan emindi. Bu şirin elmadan başkası değildi. İşte zil çaldı. Çocuklar büyük bir merakla bilek güreşini izlemek için toplandılar. Caner Ege'ye alaycı bir gülümsemeyle "Ne kadar güçlü olduğumu göstereceğim size" diye seslendi. Ege de hazırlanıp Caner'in karşısına geçmişti bile. Ayşe'ye ve Şirin Elma'ya gülümsedi. Başlangıçta tüm gücüyle direnen Caner, Ege'nin bilek kuvvetine karşı koyamıyordu. Kısa bir süre sonra oyunun sonucu belli olmuştu. Ege alkışlar arasında bilek güreşinin sahibiydi. Bütün arkadaşları Ege'yi tebrik ediyordu. Şirin Elma da kendisiyle gurur duyuyordu. Çocuklar tüm meyve ve sebzelerin kendilerini kahraman yapacağına bir kez daha inandılar. Ertesi gün hepsi çantalarında birer elmayla okula geldiler.